Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bu benim ilk videom. Yeni survival, yeni maceralar. Bakalım bu bölümde neler olacak. <clears throat> Dünyamız açılsın. Şöyle. Güzel bir yerde başladık. Burada tavuklar falan var. Güzel yemekler. Şöyle şuraya gidelim. Hemen bir odun kazalım. <clears throat> Bakalım böyle ilerletmeyi düşünüyorum. İlk videom biraz heyecan oluyor ister istemez insanın içinde. İhtimal ev falan yaparız. Yapabilirsek bugün. Ya da ikinci bölümde ev olur. Başka videolar da gelecek. Brawl Stars falan mesela. Minecraft'ta da biliyorsunuzdur. Çok büyük bir güncelleme geliyor. Mağara güncellemesi. Bakalım geldi mi? O güncellemeyi de yükleriz. Deneriz bakalım. Şöyle şu odunları kazalım da. Bayağı bir odun çıktı bu ağaçtan. Bakalım. Güzel güzel şeylerle karşılaşacağız. Burada bir yerde lav var. Lav sesi duydum. Şöyle bir gidelim bakalım. Evet. Burada değilmiş. Bu ağaçların içinde ama olması zor ya. Çünkü yangın çıkar. Büyük ihtimal buralarda bir yerdedir de ağaçların içinde olacağını düşünmüyorum da. Her neyse şöyle ben bir crafting table yapayım hemen kendime. Önce odunlarımızı şey yapalım.
Güzel, burada bir deniz var. Şöyle şuradan bir yerden ben taş toplayayım. Çok iyi, bayağı tamam, taşı çabuk bulduk, güzel. Normalde dördüncü falan, dörtte falan çıkabiliyor. O yüzden. Kusura bakmayın, ilk videom olduğu için birazcık heyecanlıyım. İyi konuşamayabilirim. Şimdiden özür dilerim hepinizden. Evet, bir tane boğulmuşun sesi. Suya yakın olduğumuz için güzel, bayağı taş kazdık. Şunu da şöyle kazayım. 32 tane, güzel. De burada boğulmuş. Büyük ihtimal beni gördüğünden ötürü orada duruyor. Şöyle hemen bir kılıç, bir de fırın. Güzel. Şöyle bir tane de balta yapayım ben kendime. Güzel. Güzel koyun, güzel. Güzel koyunu öldürdük hemen. Şurada tavuklar vardı, hemen bir onların yanına gidelim bakalım, eğer hala duruyorlarsa. Onları da bir öldürelim ki karnımız doysun. Da olur mu? Tabii ki de yok. Klasik. Da vurdum ya. Neyse. Aslında buraya güzel ev olur ya. Böyle buradan böyle birazcık giderim, böyle denize yaparım. Güzel olabilir ev. Evi sizden ayrı da yapabilirim. Videodan ayrı. Siz belki sıkıcı gelir.
Minecraft'ta oynayan aranızda kaç kişi var? İlla ki oynayanınız vardır Minecraft. Minecraft yılların oyunudur ya. Güzel, şurada hemen bir tane daha inek öldürelim. Şöyle bir tane daha koyun bulursam çok güzel olacak. Koyun, koyun, koyun. Neyse şu. Abi bir koyun bulacağım altı üstü ya. Ha güzel. Yavrusu da vardı, artık yapacak bir şey yok vallahi. Sen de burada kendin büyüyeceksin, büyüyeceksin tamam mı? Hadi bakalım. Şöyle. Crafting table elimde dursun. Şöyle yatak yaparım birazdan. Şöyle yemeklerimi şöyle bir pişireyim ben. Şöyle bir de yatak yapalım. Önce birazcık daha odun. Güzel. Mağaraya hemen bilmiyorum, mağaraya 3 veya 4. bölümde inebilirsem inerim diye düşünüyorum. Şöyle karnımızı doyuralım. Güzel. Şöyle elimde birazcık daha odun kazayım ben. Farklı bir odun bu da, farklı bir odun türünden kazalım. Bu da farklı huş ağacı bu. Ya da belki meşeden yaparım. Bilmiyorum. Yani meşe açık renk olduğu için ben birazcık açık rengi daha çok hoşuma gittiği için oyunda açık renkli.
Şöyle bir ilk sabah bir sabahlayalım, videoyu o zaman bitiririm. Ha, gece olmadı da gece olur, birazdan olur gece. Gece olsun, bir sabahlayalım. İlk bölümü de burada sonlandırırız. Evet, gece oluyor zaten şu anda. Allah Allah. Bugün Creeper mı patladı dedim benim burada. Creeper patlasa gerçi hissederdik ya. Her neyse. Şunları kırayım ben. Demin gördüğüm denizin yerine yanına, denizin oraya gideyim ben. Denizin orada bir güzel uyuruz. Deniz ne taraftaydı? Güzel. Bu tarafta bir yerde olması gerekiyor. Of of, baya karanlık. Creepers git, Creeper git. Git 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 Creeper git. Creeper seninle hiç uğraşasım yok. Beni bırak. Lütfen bırak. Küçük zombi var. Küçük zombi git. Git küçük zombi git. Tamam, şurada bir yerde hemen yatayım. Denizin karşısında yatacağız dedik de bakayım yatabileceğiz mi denizin karşısında. Şöyle. Her neyse boş ver ya. Yatayım ben en iyisi burada bir yerde. Aa, köy. Arkadaşlar köy bulduk. Çok güzel. Hemen köye gidelim. Köyde uyuyalım bari. Sonra da videomuzu sonlandırırız. Ya arkadaşım orada nasıl bana vurdun be sen be ya. Sen niye şey yapmıyorsunuz arkadaşım? Yatsana sen ya. Evine gitsene sen.
Şöyle bu köye gireyim. Ben bu köyde yatarım arkadaş. Şöyle köylünün kendime yatak yapmıştım ama. Neyse köylünün yatağında yatarım. Ah, canavarlar canavarlar. Gel buraya. Tamam. Hemen yatalım da biz sabahlayalım. Tamam. Güzel. Neyse ilk videonun da sonuna geldik. Like kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepiniz görüşürüz arkadaşlar.